İlham Tohti, Uygur asıllı bir akademisyen ve insan hakları savunucusu. 23 Eylül 2014'te Urumçi Bölgesel Halk Mahkemesi'nce bölücülükle suçlanarak ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. O, Çin yönetiminden Uygur Türklerinin anayasal haklarının iade edilmesini istemişti. Benim yaptığım iş, akademik alanda ve barışçıl yöntemlerle sadece kalem gücünü kullanarak diplomatik kanallarla Uygurların insan hakları, anayasal hakları ve özerklik haklarını savunmak olmuştur. İlham Tohti, 1969 yılında Doğu Türkistan'ın Artuş şehrinde dünyaya geldi. 1985 yılında daha 16 yaşındayken Pekin'deki Merkezi Milliyetler Üniversitesi'ni kazandı. Ön lisans eğitiminden sonra Kuzeydoğu Üniversitesi'nde lisans eğitimine devam etti. Mezuniyet sonrası Milliyetler Üniversitesi'nde yüksek lisans programına kaydoldu. 1991 yılında üniversitede ekonomi bölümünde öğretim görevlisi olarak çalışmaya başladı. 1994 yılında kendi imkanlarıyla Güney Kore'ye giderek eğitim ve araştırmasını sürdürdü. Bu süreçte Uygur Özerk Bölgesi çevresindeki güvenlik ve ekonomik gelişmeler konulu doktora tezini tamamlayıp doktora derecesini aldı. İlham, ana dili olan Uygur Türkçesi dışında Çince, İngilizce, Rusça, Korece, Urduca ve Japonca gibi yabancı dilleri de iyi bilmektedir. Evli ve üç çocuk babasıdır. Ben var gücümle Uygur Özerk Bölgesi'nin sosyal, ekonomik, kültürel ve kalkınma yapısını araştırarak etnik gruplar arasında iletişim köprüsü olmayı, çağdaş dönüşüme giden yolda toplumların eşit ve beraberce yürümeleri için katkı sağlamayı kendime kişisel gaye ve hedef olarak seçtim. İlham, 1994 yılından itibaren Uygur Özerk Bölgesi'nin ekonomik ve sosyal sorunlarıyla ilgilenmeye başladı. Kaleme aldığı makaleleri Çin'deki çeşitli bilimsel dergilerde yayımlandı. O yazılarında Uygur bölgesi yönetim biçimini eleştirmesi sebebiyle çeşitli sosyal ve politik kısıtlamalara maruz kaldı. 1999 yılından başlayarak resmi olarak yazılarının yayımlanması yasaklandı. Buna karşılık İlham, 2005 yılında uygurbiz.com internet sitesini kurarak bilimsel yayınlarını internet üzerinden yayınlamaya devam etti. İlham'a göre Uygurlarla Çinliler arasındaki iletişim kopukluğu, iki toplumun birbirini anlamasına imkan verilmemiş olmasından kaynaklanmaktaydı.
Farklı görüşlerin ortaya atılması ve tartışılmasından korkulmaması gerektiğini, aksi halde etnik nefretin daha da derinleşeceğini savunuyordu. Bu anlamda uygurbiz.com internet sitesi Çinlilerin Uygur toplumunu tanıması ve anlaması için uygun bir sanal ortam oluşturmuştu. Ancak web sitesi 5 Temmuz 2009 Urumçi olaylarından hemen sonra bir daha açılmamak üzere tamamen kapatıldı. Şu anda durum ciddi. Polis arabaları kaç gündür neredeyse 24 saat apartman etrafını ablukaya almış durumda. Bunun dışında istihbaratçılar bir dakika bile benden uzaklaşmıyor. Tuvalette bile. Çevremdeki Çinli ve Uygur arkadaşlarımı teker teker tutuklayıp götürdüler. İlham Tohti, tüm tehlikelere rağmen Çin yönetiminin Uygurlara yönelik baskılarına derhal son vererek anayasal haklarının iade etmesi fikrini savunmaya devam etti. 2008 Pekin Olimpiyatlarının gerçekleştiği dönemde tutuklanıp cezaevine konuldu. Hapisten çıktıktan sonra yasal mücadelesine kaldığı yerden devam etti. Çinli aydınlar artık İlham Tohti'yi Uygurların Mandela'sı olarak anmaya başlamıştı. İlham, okuldaki 200'den fazla öğrenci ve içlerinde Çinlilerin de olduğu akademisyenlerin imzasını taşıyan barışçıl taleplerini Çin merkezi yönetimine iletti. Ancak 5 Ocak 2014'te güvenlik güçleri İlham'ı Pekin'deki evinden tutuklayarak apar topar Urumçi'ye götürdü. 23 Eylül 2014'te ise Urumçi Bölge Halk Mahkemesi'nce bölücülükle suçlanan İlham Tohti burada müebbet hapis cezasına çarptırıldı. İlham Tohti, müebbet hapse çarptırıldığı gün Avrupa Birliği, Çin yönetimini sert bir dille kınadı. ABD Başkanı Barack Obama, Dışişleri Bakanı John Kerry, Almanya Başbakanı Angela Merkel, Birleşmiş Milletler, Türkiye Cumhuriyeti ve benzer birçok Batı ülkelerinden de İlham Tohti'ye destek mesajları geldi. Gerçi Çin yönetimi İlham Tohti'yi hapiste çürüterek yok etmeyi planlamış olsa da dünya kamuoyu buna izin vermedi. İlham Tohti artık dünyaca tanınan Uygur halkı için kendini feda etmiş bir insan hakları savunucusu ve milli bir kahraman olarak bilinmeye devam etmektedir. İlham Tohti, mahkumiyetinden sonra uzun yıllar Almanya'da ikamet edegelen ve Dünya Uygur Kurultayı esas kurucularından olan Enwerjan, 25 Mayıs 2016'da Avrupa Parlamentosu'nda İlham Tohti ile ilgili düzenlenen uluslararası konferansta onun Saharov Hür Düşünce Ödülü'ne aday gösterilmesini talep etti. Avrupa Parlamentosu ise İlham Tohti'yi 2019'da ödüle layık gördü. ABD'de hukuk eğitimi almakta olan kızı Cevher İlham, babası adına ödülü teslim aldı.
Ağustos 2016'da yine Envercan'ın girişimleriyle Münih'te İlham Tohti İnisiyatif Hareketi adındaki bir sivil toplum kuruluşu resmi olarak kuruldu. Kuruluş, İlham'ı 2019'da Václav Havel İnsan Hakları Ödülü'ne aday gösterdi. Avrupa Konseyi'nde gerçekleşen ödül törenine katılan Envercan, İlham Tohti adına ödülü teslim aldı ve bir konuşma yaptı. Geçtiğimiz 7 yıl içerisinde Türk dünyasında ve diğer uluslararası alanlarda 10'dan fazla ödüle layık görülen Uygur aydını toplam 3 defa Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterildi. 2020 yılındaki Nobel Barış Ödülü aday seçimlerinde 300 kişi içerisinde ilk 5'te yer aldı. Çin Komünist Partisi yönetiminin günümüz Doğu Türkistan halkı üzerinde yürütmekte olduğu dehşet verici soykırım politikasına karşı Türk halkının vereceği en isabetli cevap, Uygurların vicdanı ve adalet savaşçısı olan Doçent Doktor İlham Tohti'yi Nobel Barış Ödülü'ne aday göstermesi olacaktır. İlham Tohti'nin Nobel Barış Ödül sahibi olması demek, aynı zamanda da Doğu Türkistan halkının karşılaştığı soykırım faciasının dünya kamuoyu nezdinde bir kez daha resmi olarak tescil edilmiş olacağı anlamına da gelmektedir. Doğu Türkistanlıları ve özgürlüğü sevenler olarak Doçent Doktor İlham Tohti'nin sağlıklı bir şekilde aramıza dönmesini beklemekteyiz. İlham Tohti'ye özgürlük.